Gyo, Sağlık Tesisleri TEMALI. Welltower Inc., sağlık altyapısına yatırım yapan bir gayrimenkul yatırım ortaklığıdır. 2021'de Fortune 1000'de 561. sırada 3 ve S&P 500'ün bir bileşenidir. 2021'in başlarında, firma 50 milyar dolarlık bir işletme değerine sahipti ve dünyanın en büyük sağlık gayrimenkul yatırım ortaklığıdır. Ventas, Inc., Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Birleşik Krallık'taki sağlık tesislerinin mülkiyeti ve yönetimi konusunda uzmanlaşmış bir gayrimenkul yatırım ortaklığıdır. Aralık 2019 itibariyle grubun portföyü, bakım evleri, tıbbi ofis binaları, rehabilitasyon ve akut bakım merkezleri, özel bakım merkezleri, laboratuvarlar ve araştırma merkezleri ve tıbbi cerrahi merkezleri arasında bölünmüş toplam değeri yaklaşık 25 milyar ABD doları olan 1200 mülkten oluşuyordu. 2019 itibariyle bir Fortune 1000 şirketidir. Healthpeak Properties, Inc., kıdemli konutlar, yaşam bilimleri ve tıbbi ofisler dahil olmak üzere sağlık sektörü ile ilgili gayrimenkullere yatırım yapan bir Amerikan gayrimenkul yatırım ortaklığıdır. 2007 yılında Maryland'de düzenlenmiştir ve merkezi Denver, Colorado'dadır ve ofisleri Nashville ve San Francisco'dadır. 31 Aralık 2019 itibariyle, şirketin 617 mülkte hissesi bulunmaktadır.
Fresenius SE ve Co. KGaA, Bad Homburg vor der Höhe, Almanya merkezli bir sağlık bakım şirketidir. Hastanelerde, yatarak ve ayakta tıbbi bakımda diyaliz için ürün ve hizmetler sunmaktadır. Hastane yönetimi ve tıp merkezleri ve diğer sağlık tesisleri için mühendislik ve hizmetlerle ilgilenmektedir. Şirket, Forbes Global 2000'de 258. sıradadır. 2 Mart 2022'de. Interwell Health markası altında faaliyet gösterecek ve böbrek hastalığının erken evrelerine yönelik hizmetlere odaklanacak yeni bir şirket kurmak için Interwell Health ve Cricket Health ile birleşme planlarını duyurdu.